Ben bugün Herobrine.
Hero Boy. Vefa bugün herobrine oldu. Esra ile bana emirler verecek. O ne söylerse yapmak zorundayız. Çok fena. Vefa bize, pardon, Sayın Herobrine. Herobrine Vefa. Konuşuyor musun Herobrine Vefa?
Evet.
Evet, konuşuyormuş.
Hayır. Hayır.
Esra yanımıza gel. Ne yaptın Esra oraya? Kapat orayı, hemen yanımıza gel. Şimdi Herobrine Vefa, sen bizden emirler vereceksin bize. Biz de senin emirlerini yerine getirmeye çalışacağız. Bakın Vefa'ya böyle bir Herobrine tahtı yaptık. Burası Herobrine tahtı artık köyümüzün. Köyümüzde zaten böyle görüyorsunuz gibi yapmaya devam ediyoruz. Bu tahta oturan herkes Herobrine oluyor. Öyle bir köyümüzde bir şeyimiz var. Şimdi Vefa bizden emir verecek. Biz de aynısını yapmaya çalışacağız. Dur yapma dur, tavuk çıktı. Evet Herobrine, bize ilk emrini verebilirsin.
Evet.
Vefa Herobrine'i bize artık emir vereceksin mi?
Evet.
Hadi ver, bekliyoruz. Evet, Esra ile beraber bekliyoruz artık. Bize emir versene artık.
Tamam.
Ne yapıyorsun şu anda?
Ne buluyor?
Ya senin demirle bir işin yok ki. Bize söyleyeceğim, biz bulacağız.
Tamam. Bir şey alamayacak mıyım okula gireceksiniz? Hemen bana.
Hadi bize ilk emrimizi ver Herobrine Vefa.
Tamam.
Hadi ver.
Bana bir ağaç yapın.
Ağaç istedi Esra. Hemen ağaç yapmamız lazım. Hemen, hemen odunlarımızı alalım Esra'cığım. Herobrine Vefa bizden odun yap, şey ağaç yapmamızı istedi.
Ben
Ağaç, ağaç. Tamam Herobrine Vefa. Hemen bak ağaç yapıyorum, gördün mü?
Tavuk.
Çabuk mu yapalım hem de? Hemen hemen.
Abi.
Tamam yapıyorum, tamam kızma tamam. Hemen yapıyorum sana şimdi bir tane ağaç. Ay ne biçim bir ağaç oldu bu ya. Şöyle bir ağaç yapalım. Hemen üstüne de bir ağaç. Kızma Herobrine Vefa sakın bize.
Abi.
Aa, bağırıyor mu bize Esra?
On, onda altmış lirası var.
on dakika süremiz varmış. Benim ağacım bitti.
Bir.
Benim de.
Herobrine Vefa, ağaç yaptım senin için. Beğendin mi?
Bir elmas.
Benim ağacım.
Ne?
Elmas.
Elmas istiyor bizden Esra. Elması nereden bulacağız? Esra gel. Gel Esra gel. Esra gel.
Elmas.
Elmas istiyor Esra gel.
Ya atıyor bana.
Ee, evet al sana elmas Herobrine Vefa. Al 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 al. Tamam, elmasları da verdik. Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Hı hı.
Tamam. Bize yeni emirlerimizi verebilirsin Herobrine Vefa. Vefa'nın gözlerine bakın, bembeyaz.
Vereceğim. Veriyorum.
Hadi ver emrimizi bize. Vaa, bize demir veriyor Esra. Teşekkür ederiz Herobrine Vefa, bize demir verdiğin için takdir. Neden bu demiri bize veriyorsun onu da anlamış değilim ama.
Çünkü bizden, bizden.
Aa, Esra Herobrine'ın tahtını bozdu. Özür dileriz Herobrine Vefa, hemen tahtını yerine koydum. Esra bir daha öyle yapma, Herobrine bize çok kötü şeyler yapabilir isterse. Herobrine Vefa, tahtına oturur musun lütfen?
Hala demir atıyorsun, yeter, her yerimiz demir oldu. Evet Herobrine Vefa bize emir ver. Sen ne istersen yaparız şimdi biz.
Evet.
Ne? Ev mi? Herobrine Vefa bizden ev istedi.
Elmastan mı?
Neyden ev yapmamızı istersin?
Zümrütten, altından, elmas.
Zümrüt, elmas, altın.
Evet.
Tamam. Elmas bloğumuzu hemen alalım.
Onlardan yapacaksın, onlardan.
Tamam, hemen zümrüt de alıyorum. Bir de altın mı?
Aha.
Aha. Tamam.
Bir de luz.
Hemen hemen yapıyorum. Hiç kızma sen bize. Bak şimdi.
Bir de luz. Bir de luz yap.
Daha mı hızlı yapayım?
Evet. Bir de luz.
Ne yapayım?
Luz.
Luz ne ya?
Hayır, üstümüze böyle katıyoruz ya.
Lan zırh mı?
Aha.
Tamam. Önce evimizi yapalım, sonra zırhımızı yapacağım.
Altından zümrütten, altından zümrütten hem de elmastan hem de altından.
Böyle minik mi ev olur ya?
Tamam.
Böyle minik ev mi olur?
Ya olur işte, böyle minik bir ev olur işte. Neden olmasın? Esra sen çok büyük bir ev yaptın ya.
Senin de ben yaparım. Babanın da ben yaparım.
<laughs> Oğlum kendi kamerana bakarak konuşacaksın. Herobrine.
Ba babamın da ben yaparım.
Evet ben bir ev yaptım buraya. Kapı da koyayım mı?
Evet.
Herobrine Vefa. Mavi bir kapı koyalım.
Hayır, hayır o değil, o değil. Beyaz baba, beyaz.
Beyaz mı?
Aha. Kilitli kapı. Bir koy. Aç bir.
Açılmıyor bu kapı Vefa.
Bir de şalter koy, açılıyor.
Bir de şartel koyalım, açılıyormuş. Tamam, hemen bir şartel koyuyorum Vefa oraya.
Evet. Bak. Bak şimdi. Bir yap. Bak. Gördün mü?
Tamam. Hadi hadi Herobrine Vefa tahtına otur.
Baba yapamadım. Ben yapamadım. Ne?
Çünkü Esra çok büyük bir ev yapıyorsun. Iıı! Bu kadar büyük ev olur mu? Herobrine Vefa kızacak sana. Tamam, çatıyı bitir gel hemen.
Hayır, öyle bir ev yapmaz.
Herobrine Vefa'nın kanatları bile var, görüyor musunuz?
Bir de kılıcı var.
Bir de kılıcı varmış, kılıcı.
Getir sen de.
Ne teşemdeymiş. Hadi Esra gel.
Aa.
Herobrine Vefa.
Böyle kapı istemiyorum.
Oh, öyle kapı istemiyormuş. Esra koş. Herobrine Vefa nasıl bir kapı istiyorsa öyle bir kapı yap hemen.
Şişe vuralım kızın sıra.
Aa, kafamıza vururmuş ha. Kafamıza vurmasın. Hadi. Esra artık onun istediği bir kapı yap.
Yanıyorum. Yanıyorum baba.
Tamam. He, tamam. Hadi koş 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 koş. Herobrine Vefa senin... Ah! Vagonu bozuldu. Hemen tahtını yerine koyuyorum. Tamam. Oturabilirsin tahtına Herobrine Vefa. Herobrine Vefa, bugün istediklerini yaptık. Başka bir şey istiyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Araba.
Araba mı?
Evet.
Ya arabayı nasıl yapacağız biz ya?
Ben yaparım.
Biraz kolay şeyler istesene bizden.
Tamam, şuraya hemen ben bir araba yapıyorum şimdi bak.
Allah Allah bak. Çabuk.
Tamam, hemen çabuk çabuk yapıyorum, tamam kızma.
Natariş'ten.
Bakın şimdi hemen kocaman bir araba yapıyorum buraya. Neterit'ten mi?
Evet.
Neterit.
Evet. Ana bak. Gitti.
Aa, tahtın mı gitti? Hemen tahtını yerine koydum Herobrine Vefa. Tamam. Ben şimdi sana hemen hemen şuradan yapıyorum, tamam mı arabayı?
Hayır sendere.
Esra görüyorsun değil mi? Kafamıza vuracakmış arabayı yapmazsak Esra.
Çabuk on dört taşınanız var.
on dakika süremiz varmış ve Esra.
Ama, ama ben yapamam onu.
Tamam, dokuz saatte düğününüz var. dokuz.
Ben galiba değişik bir araba yaptım galiba ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İşte ben araba yaptım ben araba.
Ama ben yapamadım.
Şu, şu, şuran bitti.
<laughs> Esra ne kadar büyük bir şey yaptın sen. Baksana benim yaptığıma, küçücük bir araba yaptım işte ben böyle.
Ya ben bunu yapmayı bilmiyorum.
He tamam. Herobrine Vefa, hangimizin arabası daha güzel oldu söyler misin bize?
Senin.
Kimin?
Senin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <laughs> Esra senden daha güzel araba yaptım. Evet. Oh, Hero Herobrine Vefa, bir şey bir şey istiyor musun?
Asafa.
Vurma bize. Her istediğini yapıyoruz işte senin.
Bana olana.
Tamam vurma, özür dilerim. Ne istersen yaparım Herobrine Vefa.
Ve blok yapar.
Ne yapayım?
Böyle etrafta dolaşın, zombi var mı?
Etrafta dolaşıyoruz zombi var mı diye. Hadi bakıyoruz Esra.
Ben zombi koyacağım, onları öldüreceksiniz.
O zaman hemen bir neterit kılıç alalım kendimize.
Ben de size zombi koyayım.
Tamam, neterit kılıcımızı aldık. Herobrine Vefa nerede?
Alın, alın, alın size yaptığınız için bir sürpriz vereceğim.
Tamam. Geldim Herobrine Vefa, yanındayım.
Sürpriz vereceğim.
Esra o görev bitti, gel yanımıza hemen. Esra!
Ya.
Gel yanımıza, bitti görev. Şu anda sinirlendiriyorsun Herobrine Vefa'yı.
Kafalı vuracağım sana.
Ve Esra çabuk gel. Sinirlendiriyorsun Herobrine Vefa'yı. Ya gelsene çocuğum, nerelere kaçıyor? Aa! Esra Herobrine Vefa'dan kaçıyor. Tamam Herobrine Vefa, sen beni bu oyunun birincisi seç. Ben hiç bak yanından ayrılmıyorum senin. Kazanan ben olayım Herobrine Vefa.
Dur sana bir şey yapacağım.
Bana bir şey yapacakmış. Ne yapacaksın bana Herobrine Vefa?
Golem.
<gasps> Golem yapıyor bana.
Sana golemle savaşacağım.
Golemle mi savaşacağım?
Evet. Çok büyük golem yapıyorum sana.
Çok büyük bir golem mi?
Evet.
Ben o kadar büyük bir golemle nasıl savaşacağım? Oha! Öyle bir golem olmaz ki ya. Öyle golem olmaz ki. Çok önemli bu golem mi yapacaksın?
Evet.
Tamam yap. Nasıl bir golemdi bu golem yapacağım bize? Herobrine Vefa. Herobrine Vefa, sana biraz yardımcı olmamı ister misin? Bak iki tane demir bloğunu üst üste koyacaksın. Sonra üstüne üç tane yan yana koyacaksın. Ha, tamam o kadar. Şimdi iki tane üç tane yan yana koy.
Ben anlamadım.
Herobrine Vefa'ya öğretiyorum ben.
Ay öyle mi ya?
Hayır buraya değil, bir üstüne bir üstüne. Koysana. Ha, yanlarına koy. Hayır. Yanlara koy. Bir tane de bal kabağı koy şimdi üstüne. İşte sana golem.
Golemle savaşacağım.
Golemle savaşıyorum. Ya Allah.
Dur baba, demo kalar mısın? Demo.
Ne?
Demo. Sen de ona vur.
Ben game mode'dan çıkayım mı?
Hı? Golem.
Vaa, golem.
Ama söylemiyor.
Goleme vuruyorum, bana hiçbir şey yapmıyor.
Tamam baba dur, golemle.
<laughs> Çünkü bizim köyümüzün golemi bu.
Dur. Golemle savaşma dur. Golemle savaşma.
Tamam, golemle savaşmıyorum zaten.
Golem, golemle golem sana yardım edecek.
Tamam, bana yardım etsin golem.
Zombi koyacak.
Herobrine Vefa'nın zombi ordusu mu var?
Evet.
Zombi ordunu mu çağırıyorsun sen?
Evet.
Çağırma!
Ettiler.
Ent ejderhası mı? Onları çağırma ya.
Hem de
Esra hala araba yapıyorsun ya. Burada ben Herobrine Vefa ile uğraşıyorum ya.
çok zor bir şey yapıyorum sana.
Ya çok zor bir şey yapma.
Örümcek buz çok büyük. Büyük.
Örümcek boss mu?
Evet.
Örümcek boss istemiyorum.
Örümcek golemin en büyükünü yapacağım.
Hayır istemiyorum. Ben gidiyorum.
Şimdi o zaman kafana vuracağım.
Ben ben game mode bire geçtim. Hehe. Ya Esra vallahi parçalayacağım şimdi arabanı ya. Herobrine Vefa birinciyi seç hadi. Sana senin dediklerini en güzel kim yaptı Herobrine Vefa? Geç tahtına otur.
Sen.
Tahtına otur öyle seç. Otur tahtına. Ay tahtını devirdin ya. Çekil kenara.
Ben bana koyacağım.
Tamam koydum. Sen mi koyacaksın? Tamam otur tahtına. Ben de önündeyim. Herobrine Vefa sana en güzel kim hizmet etti?
Sen. Sen mi? Sen.
Teşekkür ederim. Bana bir hediyen var mı?
Evet.
At bana hediyeni.
Elmas ve zümrüt ve altın.
At hadi.
Hangi?
Bana hediye verecek Herobrine Vefa. Çünkü ben kazandım. Bakalım sonraki videoda Herobrine Vefa bize ne verecek? Ya da belki Herobrine Esra ya da Kübra olur.
Sonra. Ben oradan seni de öbür videoya.
Hayır baba ben.
Evet hadi artık hediyemi ver bana. Deminden beri seni bekliyorum. Herobrine Vefa'nın kurt köpekleri bunlarda. Onu çok sinir... Aa zümrüt verdi bana. Çok de... Oo altın verdi bana. Bir de başka ne verecek? Aa demir de verdi bana. Uuu, Ender kafası verdi. Uuu Blaze çubukları. Ateş topu. Bir dakika. Ateş topum var artık benim. Uuu, ateş topu. Ateş topunu neden fırlatamıyorum ben?
Bir de, bir de ay herkesi yakabilirsin diyorum.
Ben de Herobrine'ın tahtının etrafını ateşlerle çeviriyorum.
Ödülsün. Bak ateş at. Baba sana bir şey atacağım ben.
Baba bir şey vereceğim. Ben sana bir şey vereceğim. Bak, sana bir şey vereceğim gel.
Herobrine'in tahtını ateşe verdim.
Baba bak ben sana bir şey vereceğim.
Haydi bakalım. Bugünkü video bu şekildeydi. Beğendiyseniz likelayıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Baba, baba bir tane daha video.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bir ton daha video.
Baba bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ha, sürekli video, hep sürekli video.
Bir tane daha.